Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün sizlerle Can Yayınlarından en sevdiğim 8 tane kitabı paylaşacağım. Bu kitapların tek özelliği benim sevdiğim kitap olmaları değil, aynı zamanda herkesin severek okuyacağından emin olduğum kitaplar. Yani okumaya yeni başlayan arkadaşların da severek okuyacağına inandığım kitaplar. Aynı zamanda okuma alışkanlığını edinmiş fakat hala bu kitapları okumamış olan arkadaşların da severek okuyacağından asla şüphe duymadığım kitapları sizlerle paylaşacağım. Geçtiğimiz aylarda Hasan Ali Yücel Klasikleri için böyle bir video paylaşmıştım ve onu oldukça sevip başka yayın evlerinden de o tarzda videolar paylaşmamı istemiştiniz. İkinci videonun da Can Yayınlarından olmasını istedim. Söylediğim gibi okumaya yeni başlayan arkadaşlara tavsiye olmasını da istediğim için aslında oldukça ince kitapları seçtim. Bu videoda onları paylaşacağım. İlerleyen zamanlarda bu videonun ikinci versiyonunu çekersem eğer onda da Can Yayınlarından en sevdiğim kalın ve hacimli kitapları sizlerle paylaşabilirim. O zaman hemen ilk kitabımızla başlayalım. Şunu da belirtmek istiyorum. Can Yayınları'nın bende yeri gerçekten ayrı. Çünkü benim ilk okumaya başladığım zamanlarda, okumayı alışkanlık haline getirmeye başladığım zamanlarda severek okuduğum kitaplar hep Can Yayınlarından çıkıyordu. Onları oldukça sürükleyici buluyordum. Bu nedenle o dönemlerde hep Can Yayınlarından kitaplar almaya çalışıyordum ben. Çünkü Can Yayınları bunu bastıysa ben bunu muhakkak severim. Severek alır okurum diye düşünüyordum. Fakat şimdilerde Can Yayınları dediğim zaman aklıma en başta iki tane yazar geliyor. Yabancı yazar. Bunlardan bir tanesi George Orwell, bir tanesi Gabriel Garcia Marquez. İkisi de gerçekten çok sevdiğim, çok fazla kitabını severek okuduğum yazarlar. Dolayısıyla bu videoda göstermek istediğim ilk kitap da George Orwell'a ait Hayvan Çiftliği olacak. Aslında George Orwell'ı ben ilk önce 1984'te tanıdım. En sevdiğim eserlerinden birisi odur. Fakat dediğim gibi bu videoda herkesin severek okuyacağından emin olduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Yani okumaya yeni başlayan bir arkadaş belki 1984'ten sıkılabilir. Fakat eminim ki Hayvan Çiftliği'ni severek okuyacaktır. Hayvan Çiftliği yazarın en az 1984 kadar sevilen eserlerinden bir tanesi. Yazar bunun içerisinde hem siyasal yapıyı aslında eleştiriyor, hem toplumsal yapıyı eleştiriyor. Kitabın içerisindeki karakterler aslında hayvanlar, bir çiftlikte yaşayan hayvanlar. Onlar onlara sahip olan insanlara baş kaldırıyorlar ve kendi sorumluluklarını kendileri ellerine almaya çalışıyorlar. Bunun ardından onların yaşadıkları olayları, onların yaşadıkları birbirleriyle olan çatışmaları aslında okuyorsunuz. Onların yaşadıkları olaylar karşısındaki davranışlarını gözlemlerken aslında bunların insanların davranışlarıyla ne kadar benzer olduğunu gözlemlemiştim ben enteresan bir şekilde.
Bunun nedeni bence şu olabilir, çünkü insanlar da bazı olaylar karşısında özellikle sinirlendikleri zaman düşünme yetilerini bir kenara bırakıp tamamen içgüdüsel bir şekilde davranıyorlar. Ve içgüdülerimizle davrandığımız zaman bence hayvansal duygulara biraz daha yakın oluyoruz. George Orwell zaten benim birçok kitabını severek okuduğum yazarlardan birisi. Hayvan Çiftliği de onun Can Yayınlarından çıkan ve üstüne basarak söylüyorum, gerçekten herkesin severek okuyacağından emin olduğum kitaplarından bir tanesi. Şimdi hemen ikinci kitabıma geçmek istiyorum. Aslında az önce Marquez'den başladım. İkinci kitap olarak Marquez'i gösterebilirdim fakat elime ilk önce Veronica Ölmek İstiyor geldi. Bu bendeki birinci basım 2000 yılında basılmış Can Yayınlarından. Ben de 2001 yılında alıp okumuşum. Oldukça zaten meşhur bir yazar. Son dönemlerde Instagram'da çok fazla karşılaşıyorum yazarın hem bu kitabıyla hem başka kitaplarıyla. Ben sadece Veronica Ölmek İstiyor adlı bu kitabı okumuştum ve konusu bana çok ilginç gelmişti. Burada da 2001 yılında okumuşum. Neredeyse 20 yıl olacak ben bu kitabı okuyalı. Fakat bu kitabı gördüğüm zaman hatırladığım ilk şey şu: bilinçaltının gücünü ben bu kitapta okumuştum. Bilinçaltımızın bize nasıl oyun oynadığını ve bilinçaltımızda, bilincimizde bir şeye inandığımız zaman onun bizi nasıl değiştirdiğini gözlemlediğimi hatırlıyorum bu kitabı okurken. Bir intihar etmek isteyen genç kızın hikayesini okuyorsunuz. İntihar etmek istediği için onu hastaneye yatırıyorlar. Hastanede ona bir tedavi uyguluyorlar. Oldukça farklı, oldukça enteresan bir tedavi yöntemiydi bence. Kitabın kurgusu ve ele aldığı konu zaten çok güzeldi. Fakat benim en çok ilgimi çeken oradaki bilinçaltının gücünü bize göstermesi. 2000'li yıllarda okuduysam o dönemlerde demek ki böyle şeylere yeni yeni merak sarıyordum ve öğrenmek istiyordum. İlgimi çekiyordu. Bugün tabii çok daha fazla bilgi sahibiyim bilinçaltının gücü hakkında. Ve bütün bunların da ötesinde ölmeyi bu kadar isteyen, kendini ölüme bu kadar yakın gören, intihar eden bir kızın günün sonunda neye dönüştüğünü bence keyifle okuyup gözlemlemiş oluyorsunuz. Oldukça etkileyiciydi. Yine herkesin severek okuyacağını tahmin ettiğim Can Yayınlarından çıkan romanlardan bir tanesi. Yazarın diğer kitaplarını ne yazık ki alamadım, okuyamadım ama çok merak ediyorum. Artık bir sonraki alışverişimde onlara da yer vermeyi umut ediyorum. Ve hemen bir sonraki kitabıma geçmek istiyorum. Sırayla gidiyorum. Buraya koyduğum sırayla gidiyorum. Ece Temelkuran benim çok sevdiğim, gerçekten çok sevdiğim yazarlardan, bunun da dışında çok güçlü bulduğum, çok değer verdiğim kadınlardan bir tanesidir Ece Temelkuran. Ece Temelkuran'ın kitaplarıyla benim tanışma hikayem oldukça ilginç. Aslında bir gün bununla ilgili bir video çekmeyi de çok istiyorum. Çünkü Ece Temelkuran'dan bahsedebilecek kadar onun kitaplarının birçoğunu, neredeyse %90'ını okuduğumu düşünüyorum. Fakat Can Yayınlarından çıkan hem benim en sevdiğim hem de gerçekten herkesin severek okuyacağından emin olduğum bir kitabını bu videoda sizlere anlatmak istiyorum. Bu da Bütün Kadınların Kafası Karışıktır. Bunu aslında tiyatroya da uyarlamışlar.
Tiyatroda gösterimi var fakat ben ne yazık ki hala izleyemedim. Bütün Kadınların Kafası Karışıktır da Ece Temelkuran kadınların ufak bölük pörçük hikayeleriyle birlikte onların içsel dünyalarını, onların kendi iç konuşmalarını aslında bizlerle paylaşıyor. Ben çok fazla satırda kendimi buldum. Zaten gördüğünüz gibi çok fazla yerin altını çizmişim. Bunu kitabı aslında kadınlar alıp okumalıymış gibi görünüyor olabilir. Kadınların tabii ki hoşuna gider. Fakat kadınları anlamak isteyen erkeklerin de severek okuyacağından emin olduğum kitaplardan birisi. Aslında erkeklerin kadınları anlaması gerekiyor bence. Kadınları anlamak isteyen erkekler demek yanlış olabilir. Bence her erkek de okumalı çünkü bir şekilde iletişim halindesiniz kadınlarla, karşı cinsle diyelim. Bir şekilde iletişim halinde olduğunuz için onları daha iyi anlamak için onların iç dünyalarına biraz daha yakın olmanızı sağlayan böyle bir fırsat varsa bence bunu kullanmalısınız. Benim çok severek okuduğum, dediğim gibi çok fazla sayfasında kendimden ize rastladığım kitaplardan birisiydi. Umuyorum ki bunu da herkes severek okur. Ece Temelkuran'ın diğer kitaplarını da çok seviyorum. Aa, ne yazmışım arkasına bittiği zaman? Bittiği için ağlayabilirim. Bu kadar kısa olduğu için isyan edebilirim. Ama daha gencim, yine okurum. Kesinlikle yine okuyacağım. Yine okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Ece Temelkuran'ın Düğümleri Üfleyen Kadınlar benim en sevdiğim kitapları arasında. Devir zaten çok meşhur. Çok fazla insanın okuduğundan emin olduğum kitapları arasında. Bence bir gün Ece Temelkuran'la ilgili bir video çekebilirim. Çok seviyorum çünkü. Ve bir tane roman göstermek istiyorum. Yine yerli yazarlardan bir tanesi. Can Yayınlarından çıktığı için gerçekten mutlu oluyorum. Yekta Kopan'ın Aile Çay Bahçesi. Can Yayınlarından çıkan çok severek alıp okuduğum kitaplardan birisi bu da. Yekta Kopan da yine kişiliğini, tarzını ve yazdığı kitapları, öykü kitaplarını da okudum. Ben çok sevdiğim yazarlarımızdan bir tanesidir. Ama Aile Çay Bahçesi de benim hem onunla tanışma kitabım, hem öykü değil bir roman bu. Kısa bir roman. Yekta Kopan Aile Çay Bahçesi'nde aslında dışarıda da çok rahat görebileceğimiz milyonlarca insanın yaşadığı bir aile yapısını ele alıyor. Fakat benim burada en çok ilgimi çeken oradaki iki kız kardeşin, iki tane kız kardeş vardı. Onların birbirleriyle olan diyalogları, birbirleriyle olan ilişkileriydi. Benim de bir kız kardeşim var. Dolayısıyla ben bu kitabı okurken ilk önce o kız kardeşten hangisi bana daha yakın, ben hangisiyle empati yapabilirim, buna karar verdim. Daha sonra sayfalarda ilerlerken o kız kardeşin davranışlarından çıkarımlar yapmaya çalıştım. İşte hangi davranışları doğruydu, hangileri hatalıydı, hangi hatalı davranışlarının sonucunda kardeşiyle arasında şöyle bir uzaklık oldu ya da hangi olumlu davranışları kardeşini ona daha fazla yaklaştırdı gibi çıkarımlarda bulundum, derslerde edindim. Çünkü bir başkasının hayatını okurken onu yargılamamız çok daha kolay. Kendimizi yargılarken biraz daha vicdanlı davranıyoruz. Çok objektif olamıyoruz. Bu nedenle aslında bize yakın olan başka hayatlardan çıkarımlarda bulunmak bence çok daha faydalı oluyor. Çok uzattım, özür diliyorum. Bu anlamda bana çok şey katan kitaplardan birisiydi ve kısa bir roman zaten. İnanıyorum ki bunu da hepiniz keyifle okuyabilirsiniz.
Can Yayınlarından çıkan yerli bir yazar olan Yekta Kopan'ın Aile Çay Bahçesi benim için değerli kitaplardan birisidir. Okumadıysanız mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle bir kız kardeşi sahipseniz veya bir ablaya sahipseniz mutlaka tavsiye ediyorum. Beni etkilemişti oldukça. Ya Can Yayınları deyince aslında ilk aklımıza bu geliyor değil mi? Şeker Portakalı. Gerçekten Can Yayınları deyince bir George Orwell kadar, Marquez kadar aklıma Şeker Portakalı da geliyor. Çok değer verdiğim kitaplardan birisi. Bunu istisnasız bence herkes okumalı. Yani mesela ben 40 yaşına geldim ama hala, bu arada ben 40 yaşında değilim. Ben 40 yaşına geldim, hala Şeker Portakalı'nı okumadım. Bu yaştan sonra da neden okuyayım gibi bir yargınız varsa ve hala okumadıysanız bence gerçekten çok şey kaybediyorsunuz. Mutlaka okumalısınız. Çünkü bu da aynı Küçük Prens gibi, geçen bir videoda bahsetmiştim. Küçük Karabalık gibi yaşı olmayan çocuk kitaplarından bir tanesi. Benim için çok değerli. Ben bunu ne zaman okudum hatırlayamıyorum. 2016. 2016 yılında bana da hediye almışlar. Ve herkese gönül rahatlığıyla hediye alacağım kitaplardan bir tanesi bu da. 2016 yılında okumuşum. Şeker Portakalı'nda bir çocuğun hikayesini okuyorsunuz. Bir çocuğun gözünden onun yaşadıklarını okuyorsunuz. Çocukların gözünde dünya daha böyle masal gibidir aslında. Etrafı daha masalsı bir gözle bakarız küçük yaşlarda. Ve aslında bence o masalsılığın içindeki gerçekler çok daha değerli. Çünkü çocukların gözleriyle hayata bakarken bilinç olmuyor, tecrübeler olmuyor. Dolayısıyla daha saf, daha natürel haliyle görüyoruz bence. Bilmiyorum doğru kelimelerle anlatabiliyor muyum söylemek istediklerimi. Biraz daha büyük bir karakterle karşılaştığımız zaman okuduğumuz bir kitapta, atıyorum 35-40 yaşındaki bir insanın gözünden hayata bakarken o pencerede onun yaşanmışlıkları, onun tecrübeleri de oluyor. Dolayısıyla bunlar biraz bizi yönlendirebiliyor. Yönlendirici unsurlar olabiliyor. Fakat bir çocuğun gözünden baktığımız zaman bence dünyaya ve onun yaşadığı olaylara çok daha net, çok daha saf, çok daha temiz ve çok daha gerçek. Masalsı ama aynı zamanda aynı oranda da gerçek olduğunu düşünüyorum ben. Yine çok uzatarak anlattım galiba, özür diliyorum. Fakat Şeker Portakalı işte onlardan birisiydi. Yani Şeker Portakalı düşündüğüm zaman tam olarak bunlar geliyor benim aklıma. Çok olgun ama çok da belki de acı çektiği için o kadar olgun olan bir çocuğun hikayesini okuyorsunuz. Kesinlikle hiç düşünmeden herkese hediye alırım ben bunu. Zaten bu videoda gösterdiğim bütün kitapları hiç düşünmeden herkese hediye alabilirim. Severek okuyacağından eminimdir çünkü. Hediye almak benim şöyle bir kıstasım aslında. Ben gerçekten çok sevdiysem, çok fazla verim aldığımı düşünüyorsam o kitaptan, herkesin aynı şekilde seveceğini düşünüyorum ve herkesin benim aldığım verimi almasını istiyorum. Bu nedenle herkese hediye alıyorum. Böyle de bir kıstasım var benim. Hediye alıyorsam ben o kitabı çok sevmişimdir. Ve bu kitap da onlardan bir tanesi işte. Şeker Portakalı. Çok güzeldi. Herkesin okumasını isterim.
Ve sıradan devam edeyim yine, hiç sıralarını karıştırmayayım. Yine benim Can Yayınlarından alıp okuduğum, çok sevdiğim kitaplardan birisi. Kapıların Dışında. Bunu ben fuardan satın almıştım. Sevgili Özgür'ün tavsiyesiyle, Alıntılarla Yaşıyorum kanalının sahibi olan Özgür'ün tavsiyesiyle almıştım. Gerçekten çok güzeldi. Yazarın Hayır dediği bir kitabı var. Onu da alıp okudum diyecektim, okumadım daha. Onu da alıp kitaplığıma ekledim. Bu kadar ince bir kitabın beni bu kadar etkileyeceğini asla tahmin etmiyordum. Fakat gerçekten beni en çok etkileyen savaş kitaplarından bir tanesi oldu. Schindler'in Listesi'ni okumuştum ben mesela. Oldukça kalın ve gerçek bir yaşam öyküsü. Fakat bu incecik kitap neredeyse onun kadar beni etkiledi diyebilirim. Özellikle savaştan dönen bir insanın, savaşı yaşayan bir insanın kendi ruh dünyasını ve kendiyle olan çelişkilerini, savaşı sorgulamasını okumak oldukça etkileyici oluyor. Bunu da herkese tavsiye ederim. Oyununu izlemeyi çok istiyorum. Benim kitabı okuduğum dönemlerde oyunu vardı İstanbul'da aslında. Yakın tarihte gösterimde olacaktı aslında. Fakat tam da o günlerde karantina başladı ve her şey yasaklandı. Ben de oyununu izleyemedim. Umuyorum ki günün birinde izleyeceğim. Özellikle bir konuşma, bir diyaloğun olduğu sahne var. Binbaşıyla, savaştan dönen karakterin binbaşıyla yaptığı konuşma var. Orası beni çok etkilemişti. Sırf o sahneyi tiyatroda görmek için bile oyun izlemeyi çok istiyorum. Bunu da denk gelirseniz alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Keşke yazarın daha çok kitabı olsaydı. Ve yine Can Yayınları deyince benim aklıma ilk gelen yazarlardan bir tanesi Albert Camus. Çok merak edip çok sevmeme rağmen ne yazık ki hala Veba'yı okuyamadım. Fakat Albert Camus'un Yabancı kitabından ben bahsetmek istiyorum bu videoda sizlere. Yabancı gerçekten kendini yabancılaşmış hisseden, aslında kendini normal hissediyorsun fakat toplumun içerisine koyduğun zaman kendini orada biraz ayrık duruyorsun. Orada sanki biraz yabancıymışsın gibi duruyorsun. Fakat aynaya baktığında aslında kendini yabancı görmüyorsun. Ama toplumla bir arada olduğun zaman yabancı gibi görüyorsun. İşte tam da böyle bir karakterin durumunu anlatıyor bence bize. Bu kitabı okuyup sevmeyen insanların olduğunu da biliyorum aslında. Karakteri anlamadığı için sevmeyen insanlar oluyor. Bu bana biraz garip geliyor aslında. Çünkü sevmemek için de o insanı anlamak gerekiyor bence. Anlamayıp sevmemek bana garip geliyor. Yani anlamak gerekiyor. Anladım ama bana uymuyor. Bu yüzden sevmiyorum diyebilirsin ama anlamadan nasıl sevemezsin? <laughs> Ben de bunu anlayamıyorum gerçekten. Neyse, Yabancı kitabında da dediğim gibi kendini toplumun dışına itilmiş hisseden bir karakterin yaşadıklarını okuyorsunuz. Onun duygu durumlarını okuyorsunuz. Kitaptaki karakteri okumak, onun yaşadıklarını okumak beni gerçekten üzmüştü aslında. Çünkü ben her zaman insanların içinden geldiği gibi, hissettikleri gibi, inandıkları gibi yaşamaları gerektiğini düşünüyorum. Kendilerine karşı dürüst olup ne istediklerinin farkına varıp ve kendi duygularının, kendi inançlarının peşinden gitmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Bu kitapta da bu şekilde davranan bir insanın toplumdan dışlandığını görmek, hatta nasıl dışlandığını görmek beni gerçekten çok üzmüştü. Çünkü normal hayatta da baktığım zaman bana biraz sahtekarlık gibi geliyor. Bir tarafta kendi içinden geldiği gibi, kendi inandığı, kendi istediği gibi yaşayan bir insanın toplumdan dışlanması. Öteki tarafta da yüzüne tamamen maskeler takan, toplum benden ne istiyor acaba? Bugün mutlu olmamı istiyor. Bugün ben o zaman mutluluk maskesini takıp sokağa çıkayım. Toplum benden ne istiyor acaba? Bugün ülkede kötü olaylar var. Benim üzülmemi bekliyor. O zaman ben üzgün olduğum maskeyi alıp dışarı çıkayım gibi tavırlarla yaşayan insanların toplumun içinde var olduğunu görmek, bu kitapta bunu daha da net bir şekilde görmek beni gerçekten üzmüştü. Aslında günün sonunda şu sonuca da varabiliriz. Belki de insanlar anlamadıkları için, anlamak istemedikleri için, anlamaya çaba göstermek istemedikleri için diğer insanları kolayca toplumun dışına atıyorlar. Bu gerçekten üzücü. Bence gerçekten üzücü ve bu kitapta da bunu çok net bir şekilde benim bu anlattığım karmaşık şeyleri aslında Albert Camus bu kitapta daha yalın, daha sade, daha düzgün bir şekilde sizlere anlatıyor. Bu konuları merak ediyorsanız toplumdan dışlanan insanları, toplumdan neden ve nasıl dışlandıklarını, dışlandıkları zaman neler hissettiklerini merak ediyorsanız bence alıp okuyabilirsiniz. Belki biraz empati yapabilirsiniz. Sevdiğim kitaplardan biriydi. 7 tane kitabı geride bıraktık ve geldik Can Yayınları'ndan sizlerle paylaşmak istediğim son kitaba, 8. kitaba. Bu da gerçekten Can Yayınları deyince benim aklıma ilk gelen yazarlardan bir tanesi. Videomun başında da söylemiştim. Birisi George Orwell, ikincisi Gabriel Garcia Marquez. Çok seviyorum. Ben yazarı okumaya Yüzyıllık Yalnızlık'la başlamıştım. Eğer günün birinde Gabriel Garcia Marquez'le ilgili, onun kitaplarıyla ilgili bir video çekersem bunun bir hata olduğunu söyleyeceğim. Gerçekten Yüzyıllık Yalnızlık'la başlamayın bu yazarı okumaya. Ben bir hata ettim, siz etmeyin. Yaprak Fırtınası bence Marquez'i okumak için çok doğru bir kitap. Çünkü Yaprak Fırtınası'nda bu oldukça sürükleyici. İlk önce bundan bahsetmek istiyorum aslında. İçerisinde bir cenaze töreninin yapılma hikayesini okuyorsunuz. Kitap bölümlerden oluşuyor. İlk bölümde tabii ki bir sürü soru işareti oluyor kafanızda ve her bölümde o soru işaretlerinden bir tanesine cevap bulmuş oluyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü yeni bir bölüme başladığım zaman acaba bu bölümde neyi öğrenmiş olacağım gibi bir duyguyla, bir merak duygusuyla başlamış oluyorsunuz. Bu nedenle oldukça sürükleyici olduğunu söyleyebilirim. Garcia Marquez'in okuduğum en sürükleyici kitabı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki Yüzyıllık Yalnızlık çok değerli bir eser. Tabii ki Kolera Günlerinde Aşk en sevdiğim kitaplarından birisi. Albay Mektup Yok yine öyle. Fakat ilk önce bence Yaprak Fırtınası okunmalı. Çünkü bu kitap sayesinde hem Gabriel Garcia Marquez'in tarzını öğrenmiş oluyorsun, hem onun kalemini öğrenmiş oluyorsun, hem onun konuyu, anlatmak istediği konuyu nasıl ele aldığını ve nasıl sana aktardığını öğrenmiş oluyorsun. Bence harika bir Marquez'e başlangıç kitabı olabilir. Bu nedenle bu videoda da bunu paylaşmak istedim son olarak sizlerle.
Ve toplamda 8 tane kitap paylaşmış oldum bu videoda sizlerle. Bunların hepsi de oldukça ince kitaplardı. Çünkü videonun başında da belirttiğim gibi herkesin ama herkesin okumayı yeni alışkanlık haline getirmeye çalışan insanların dahi severek okuyacağından emin olduğum kitaplar olmasına özen gösterdim. Aslında özetle Can Yayınları deyince aklıma ilk gelen yazarlar ve o aklıma ilk gelen yazarların en sevilen, herkes tarafından kolaylıkla okunacağına inandığım, oldukça yalın fakat aynı zamanda da yazarın tarzını ve kalemini size yansıtacağını düşündüğüm kitaplarını paylaşmaya çalıştım. Umarım severek izlemişsinizdir. Verimli bulduğunuz videolardan bir tanesi olmuştur. Sizin de bu anlamda önerileriniz varsa Can Yayınlarından çıkan çok sevdiğiniz ve herkesin de seveceğini düşündüğünüz, aynı zamanda yazarın da tarzını yansıtacağına inandığınız kitaplar varsa bunları lütfen yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Aslında Mahir Ünsal Eriş'in öykü kitabını da paylaşmayı çok istedim. Fakat ondan zaten bir önceki videomda bahsettiğim için bu videoya dahil etmedim. Bu videoda daha önceki zamanlarda okuduğum kitaplardan bahsetmeye özen gösterdim. Ve bu haftada bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım aralarında merak ettiğiniz kitaplar olmuştur. Daha sonraki videolardan haberdar olmak için eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.